Tina.
Aferin.
Bravo.
Tina'cığım.
Tina. Efendim.
Bunu çıkar.
Okey, çıkar.
Efendim ses yok. Çok yoruldu.
İlk önce sevgili Harun Kolçak'ı rahmetle anıyor.
Ay
Nur içinde yatsın.
İnşallah nur içinde ya.
Nur içinde ya.
Tabii 90'lı yıllarında sadece Gülşah'ın mı anıları var? Benim de anılarım var.
Bir zahmet aşkım, yaşımız yakın yani. Yani olmasın mı?
Yo yo, son rahmetli olmadan önce sosyal medya üzerinden tanışmış, yeni şarkıları hakkında böyle sohbetler ediyorduk. Gerçekten 90'lı yıllarda belki o dönemlerde en çok dinlediğim sanatçılardan biriydi. Performansın muhteşemdi.
Teşekkür ederim.
İstersen biraz nefes al. Konuşma, ben bıyığını mı çıkarmak istiyorsun?
Çıkarsam iyi olur eğer...
Yönetmenin bıyığını çıkarabilir mi?
Yok yok, şeyden de çıkartabilirim.
Bence gerek yok.
Çıkarma çünkü sonradan açan, televizyonu açan seyircilerimiz var.
Tabii ki.
Okey. Çok tatlıydın.
Teşekkür ederim.
Elinden geleni ardına koymamışsın. Çok iyi görünüyordun. Ve dansların da ona yakın danslardı.
Dörde kadar çalıştım ama. <laughs> Orada televizyonda oynuyordu, ben karşısında. <laughs> Beraber.
Çok tatlıydın.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Tina çok iyi görünüyordun. Emeğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Gerçekten güzel izlemişsin.
Evet.
Çok beğendim seni.
Sağ Sağ olun.
Emeğine sağlık. Bak yine duramadım. Çok eğlendim. Çok güzel bir parça, çok güzel bir sanatçımızı seçtin. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Tina'cığım ne haber?
İyi sizden.
İyi, sağ ol. Çok başarılıydın.
Teşekkür ederim.
Saçlarının rengi olmasa bile ben şu anda yaptığın performansa bakarak seni değerlendirdim.
Evet.
Artı bir de gene aynı sana oradaki gülmeyen Hülya'nın şey yaptığı gibi hep o sorumludur zaten. Bir kadının erkek olarak karşımıza çıkması çok zor bir şeydir.
Evet.
Ve sen de bunu becerdin.
Teşekkür.
Aferin kızım, kutluyorum.
Sağ olun.
Hoş geldin Tina'cığım.
Hoş bulduk Gülşah Hanım.
Harun Kolçak büyük sanatçı. Nurlar içinde uyusun.
Amin.
Evet, saçın, peruğun falan olmamış. Tabii sen uzun boylu, ince uzun bir kızsın. O olmamış ama elinden geleni yapmaya çalışmış şimdi bu kız.
Aynen.
Yani emeğine sağlık.
Evet.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Emeğine sağlık. Tekrar çok teşekkürler Tina'cığım. Seni yerine alıyoruz.